Şarjlı çember makinesi çeşitleri nelerdir? Hepsi karşınızda. beş farklı model var. Hepsi aynı işi yapıyor. Ürünlerinizi bir arada tutmak için veya palete sabitlemek için kullanmış olduğunuz çemberleri geriyor, kaynatıyor ve kesiyor. Hepsi aynı işi yapıyor da neden beş farklı model var? Aslında buradaki belirleyici unsur sizin ürünleriniz. Eğer oluklu mukavva üreticisiyseniz dokuz on iki milim genişliğinde bir çemberle yüz yüz elli kiloluk bir gerdirme yapmanız sizin için yeterli olacaktır. Böyle bir durumda G T Smart, G T bir modellerinden birini tercih edebilirsiniz. Eğer metal endüstrisindeyseniz, otomotiv yan sanayi ürünleri üretiyorsanız, ürünlerinizin dağılma refleksi yüksek, kaygan ve ağır yükler ise o zaman sizin daha geniş ve daha kalın bir çembere ihtiyacınız olacak. Elbette bu çemberi de yüksek bir germe gücüyle sıkmanız gerekiyor ki ürünleriniz zımba gibi gideceği yere kadar dağılmadan, yıkılmadan varsın. Bu gibi durumlarda ise da G T Extreme veya G T Max modellerini tercih edebilirsiniz. Basit bir örnekleme ile iki yüz elli üç yüz kiloluk bir yükünüzü bir kamyonetle taşırsınız ama on beş yirmi ton bir yükünüz olduğu zaman bunun için tır tercih edersiniz. SİAT kalitesi ve Fabray güvencesiyle ürünleriniz için en uygun çember makinesini Fabray'dan temin edebilirsiniz. Elbette makineleri daha detaylı incelemek, fabrikanızda birebir ürünlerin üzerinde deneyebilmek için ücretsiz demo hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Daha detaylı bilgi için bize ulaşabilir veya web sitemizden blog yazılarımızı takip edebilirsiniz.